Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün ayın evreleri ile ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Ayın evrelerinden ilk dördün ve son dördün birbiriyle karıştırılabiliyor arkadaşlar. Hangisi ilk dördün, hangisi son dördün birbiriyle karıştırılabiliyor. Bunu akılda tutabilmek için bir pratik bilgi paylaşmak istiyorum. İlk dördünde ay sağ kısımda oluyor. Son dördünde de sol kısımda oluyor. Mesela burada da hilal ve dolunay biliniyor. İlk dördünde ay burada sağ kısımda, son dördünde de sol kısımda. Burada da ilk dördünde sağ kısımda, son dördünde sol kısımda. Bunu akılda tutabilmek için bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.